Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Erkam bin Erkam'ın evinde bir Kur'an iklimi oluşturmuştu. Şerefli arkadaşlarını Kur'an ikliminde yetiştiriyordu. Ayetlerin ışığında düşünceler şekilleniyor, hayat tarzları oluşuyordu. Her biri İslam'ı temsil edebilen bir kıvama, bir olgunluğa ulaşıyordu. Sahabe-i kiramın içinde işi daha ileri boyutta kavrayanlar vardı. Daha bilgeler vardı, daha bilginler vardı. Musab bin Umeyr radıyallahu anh onlardandı. Etkin güzelliğiyle, etkili konuşmasıyla, içten Davudi Kur'an okuyuşuyla, içli bir mümin oluşuyla o öncü müminlerdendi. Medine'ye geliyordu. Kısa zamanda Medine sakinleri bir bir İslam'ın aydınlığına koşuyordu. Üseyd bin Hudeyr onlardan biriydi. Özellikle Musab'ın Kur'an okuyuşuna mest olurdu. Üseyd, imanın heyecanını içinde duyandı. Allah'a kul olmanın haşyetini içinde duyandı. Rabbine ilişkin için için seslenişin iklimini içinde duyandı. O içli bir mümin olmuştu. Şimdi onun ulaşması gereken bir sevgili vardı. Özlem özlem içinde duyduğu bir sevgili vardı. Hasret hasret yandığı bir sevgili vardı. Gözü Mekke'deydi. Mekke'ye doğru yönelirdi. Gözleri ufukları tarardı. Gönlü Mekke'deki sevgiliye dalga dalga olurdu. En kısa zamanda gitmeliydi. Bir an evvel gitmeliydi. Musab bin Umeyr'den sevgiliyi kaç kez dinlemişti. Musab'a her dem söylüyordu. Ey Musab diyordu. Sevgiliyi daha bir anlat. Daha bir anlat. Her zaman anlat diyordu. Musab sevgiliden söz açınca Üseyd'in kalbi dalga dalga dalgalanırdı. Kalbi ayağa kalkardı. Özlem dağlar misali olurdu. Hasret yanar dağlara dönüşürdü. Koca Yunus bu ateşe düşmüştü. Ateş yaktıkça yakmıştı. Kalbi dile gelmişti. Öyle diyordu koca Yunus, sevgilinin ateşine düşünce. Araya araya bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü, Hak nasip eylese görsem yüzünü.
Ya Muhammed, canım arzular seni. Bir mübarek sefer olsa da çıksam, Kabe yollarında kumlara batsam, Hak nasip eylese bir kez düşte seyretsem, ya Muhammed, canım arzular seni. Arafat dağıdır bizim dağımız, onda kabul olur bizim duamız. Medine'de yatar peygamberimiz, ya Muhammed, canım arzular seni. Hazreti Musab sevgiliyi anlatıyordu. Üseyd'in gönül dünyası sevgili akıyordu. Dalga dalga sevgili akıyordu. Yol bir gözüksündü. Yola çıkmak bir nasip olsundu. Gidilecek zaman bir gelsindi. İşte o zaman Üseyd yollara düşerdi, yollara düşecekti. Hani Mehmet Akif'in Necid çöllerinden Medine'ye adlı bir şiiri vardı. O şiirin son bölümünde sevgiliye vurgun, o sevgiliye aşık bir Sudanlıyı anlatırdı. Bu ümmetin inleyen şairi Akif, Sudanlıyı anlatıyordu. Kendisi ümmet adına sevgilinin yanı başında dua ediyordu. Rabbine nazlı nazlı dua ediyordu. Rabbine ümmetin hali pür melalini arz ediyordu. Ümmete bir çıkış yolu istiyordu Rabbinden. Akif böyle bir dua iklimindeydi. İşte tam o esnada Ya Resulallah diye yanık bir ses duyuyordu. Öyle diyordu Akif. Henüz dua ediyordum ki Ya Resulallah, sesi kükreyerek kanatlanmış bir siyah hayal. Basıp eşikleri tutmuş yığınla gölgelere, süzüldü uçtaki Babu Selam önünde yere. Korkunç haykırışı hala fezada çınlardı ki yeniden yükselip yardı geçti uzakları. Düşünce peygamberin kabrinin ayaklarına, sarıldı göksüne çarpan demir kuşaklarına. Dikildi sevgilinin kabri önünde kendinden geçerek, inleyerek diyordu ki, Ya Nebi, şu halime bak. Nasıl ki gün kızınca bağrı yanar çöllerin, benim de ruhumu yaktıkça yaktı ayrılığın. Temiz ocağına can atmak istedim durdum. Gerildi karşıma yıllarca ailem yurdum. Tahammül et dediler, hangi bir zamana kadar? Tahammül ne kadar uzasa da onun da bir sonu var. Gözümde tüttü bu yandıkça yandığım toprak. Önümde durmadı artık ne ev bark ne ocak. Hepsi yıkıldı. Ben açtım Sudan ülkesini. Üç ay Mekke deyip çiğnedim çölü. Kemiklerim bile yanmıştı belki sahralarda. Yetişmeseydin eğer ya Muhammed imdada.
Eserdi kumda yüzerken serin serin nefesin. Akar sular gibi çağlardı her tarafta sesin. İradem iradene boyun eğdiği günden beri, bana yollarda bir an bile durmak haram oldu. Yaratılışın bütün ihtişamlı eserleriyle dertleştim. Gecelere derdimi döktüm, dağları söylettim. Aylarca yanıp tutuşmaktan yummadım gözümü. Yıldızlara sor ki, bu kiprikler uyku görmüş mü? Ayrılık acısına katlandım elli üç senedir. Sonunda alnıma çarpan bu zalim örtü nedir? Beş altı sineyi ayrılık acısıyla bırakarak sana gelen yüreklere mahrumiyet mi yoksa merhamet mi gerek? Demirden örtünü kaldır tertemiz mezarından. Bu hasta ruhumu artık ayırma toprağından. Nedir o meşale, nurun mu ya Resulallah? Sessizlik içinde bir an geçti, sonra kısa bir ah. Ne gördüm? Ah! Serilmiş yere Sudanlı. Başında ağlayan bir zavallı seylanlı. Öpüp öpüp kapıyor elleriyle gözlerini. Dışarı çıkarılıp bitince yıkanıp kefenlenmesi, bakiye gitti şehidin fani vücudu. Ancak haremden ayrılmadı ölümsüz ruhu. Büyük şair, Sudanlı'ya anlatırken kendi gönlünün bir yanardağ gibi yandığını ele veriyordu. O gönül bir yanardağ olmasaydı bu yangını nasıl anlayabilirdi? Sudanlı'nın yangına dönmüş gönlünü nasıl hissedebilirdi, nasıl dile getirebilirdi? Sudanlı'nın yangınından ileri bir hasret, daha ileri bir yangın Useyd bin Hudeyr'in yangınıydı. Onun gözleri hep Mekke'ye doğruydu. Onun gönlü hep sevgiliye doğruydu. Temennisi ayrılığın uzun sürmemesiydi. Vuslat yakın olsundu, vuslat yakınlaşsındı ve yol görünüyordu. İkinci Akabe biatıydı. Bu kervanda Useyd de vardı. Medine Mekke yolları bitmez gibiydi. Yollardı, çöllerdi, sahralardı. Çöller nasıl güneşin bağrında ateşten bir parça oluyorsa, Useyd'in kalbi de aşk ateşiyle bir kor olmuştu. Yollar bitiyordu, vuslata ramak kalmıştı. Useyd sevgiliye kavuşacaktı. Ömrünce böyle bir heyecan tatmamıştı. Böyle bir heyecan yaşamamıştı. Yüzünde güller açan sevgiliyi görüyordu. Güller gonca güllere dönüşüyordu. Bir gülüşü vardı. Güller bile hayran kalırdı. Güller gül oluşunu ondan almışlardı. O ümmetini özlüyordu. Ümmet onu özlüyordu. Üseyd ise sevgiliye bu dünyada kavuşuyordu. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.